Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi slither iyi oynayacağız. Şu anda mobilde oynuyorum arkadaşlar. Daha öncesinde bahsetmiştim, bilgisayarım iyi olmadığı için oynayamıyordum bilgisayardan. Mobilden oynayacağım. Gayet zevkli, buradan da buna emin olabilirsiniz. Dediğim gibi bugün buradan oynayacağız. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, sizin beğenileri güzel olursa ben de devamını getirmeye çalışırım. Bayağı eğlenceli olacağına inanıyorum ben. Şuradan da bir e, skinlere fa- falan bakalım. Ben bu Google Play'i çok sevdim. E, tipi falan çok hoşuma gitti. Zaten telefondan da oynadığım için uyumlu bir şey olacağına inanıyorum. E, dediğim gibi mobilden in, isterseniz indirebilirsiniz. Google Play'de vesaire var. iOS'ta yani Apple'da var mı bilmiyorum. E, onu da zaten kullanan arkadaşlar yorum olarak yazarlar. Şimdi şuraya normal ben E H C yazacağım. Büyük harflerle yazayım bari. Aynen. Üstteki pek iyi değil arkadaşlar. Anlamadım ben. Online olarak giriyorsunuz ancak sıralama vesaire yok. Ben de sonradan <laughs> fark ettim bunu. Aşağıdaki normal bir şekilde girebiliyorsunuz. Aynen şu anda gördüğünüz gibi sağ üstte sıralama vesaire var. Şöyle hemen toplamaya başlayalım. Hadi bakalım, güzel bir şey yapabiliriz umarım. Bu arada birkaç bir şey daha söyleyecektim. Unuttum başlangıçta o, bu yönlendirmelerle ilgili bir şeyler var da. Az daha ağırlıyordum da. Yalnız hiç kasma yok arkadaşlar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Video üstüne üstlük video falan da çekiyorum. Ee, yani şu anda. Ancak hiç kasma olmadı. Umarım böyle devam eder. Dediğim anda bir ufak bir kasma oldu. Oo, az daha ölüyordum. Bakalım sıra, sıralamaya girebileceğiz mi? Şu anda gördüğünüz gibi birinci adam yirmi bin puanda. Oha, ne yaptın sen dayı ya? Dur dur yavaş. Bakalım dediğim gibi girebileceğiz mi ona? Sıralamaya girebileceğiz mi? Ya gayet zevkli bir oyun. Bilgisayardan ben oynuyorum normalde tek başıma, yani video çekmeden. Ancak videoya vid of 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 of. Neler yaptım öyle ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Baya güzel aldım o adamı. Şu anda eminim çıldırmıştır. Şöyle şunu de, yok denemeyelim. Boş verin hiç. Girmeye gerek yok o adama. Kaybetmeyelim. Neydi? Bir şeye giderken de evdeki bulgurdan mı olmaydı? Neydi ya o? Bir atasözü vardı da. Bir şeye giderken de evdeki... Neyse boş verin. E, şu anda onu pek hatırlayamadım. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Şu anda güzel gidiyor gibiyiz. <laughs> Yani başlangıç olarak şu anda bin iki yüz puana kadar da çıkmışız. Bir yandan da girmek de istiyorum aslında. İnsanlar e, böyle hani diğer yılanlar falan almaya çalışmak istiyorum da. Tırsma, tırsmıyor da değilim arkadaşlar yani sonuçta güzel de bir puana çıktık böyle kısa bir sürede. Umarım hiç ölmeden tamamlarsın. Ah, az daha gidiyordum var ya. Burası bayağı yoğun, burası bayağı sıkıntı arkadaşlar. Bunu görüyorsunuz zaten. Şuralardan böyle yavaş yavaş <laughs> ilerleyelim. Yoksa sıkıntı var. Ya yalnız birinci adama acaba yetişebilir miyiz? Şu anda bilemiyorum.
Ola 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 yalnız. Yavaş. Bu nasıl bir tepkiydi ya? Ya Clash of Clans, Clash Royale haricinde böyle farklı oyunlar da istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi sizler e, isterseniz bu yani Slither nokta i o'nun da devamını getirmesini ben kendim oynamak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki illaki sevdiğim oyunları oynama, oynamam için zaten bu kanal var. E, sizler de beğenirseniz daha da zevk, zevkli hale gelir benim için. E, çünkü ben gerçekten oynamak istiyorum. Bayağı da güzelmiş. Normalde ben bu halde oynandığını bilmiyordum. Diğer hali bayağı kötü. Az önce bahsettim ya size işte birinci seçenek vesaire. Burası bayağı kötü. Burası gayet zevkliymiş. Şöyle ben yavaş yavaş şuradan kaçayım da abi. Yeni şey yapmayalım ya. Aynen hadi. Ee, yani normal Slither nokta i o'daki bütün skinler vesaire her şey var arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Ah be, yemedi. Yemedi yemedi. Hadi hadi. Ah. <laughs> Az daha gidiyorduk. Şuradan. Ah. Uuu. Kötü öldürdüm de az da ölüyordum yani. Aa, az daha gidiyordum. <laughs> Yalnız tepkilerim efsane. A, U diye sesler çıkarttı. Tövbe estağfurullah. Neyse. Alamadım onu. Ya şöyle birilerini de çevirmek istiyorum aslında bir yandan. Aynen şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Adamı çevirdik. Şimdi o adam mal gibi affedersiniz. Dolanacak duracak. Ölmezsem bu adamı güzel bir şekilde yeriz. Hadi bakalım. Çok iyi ya. Güzel bir şekilde alt ettim. Adam da şu anda kıvranıyor arkadaşlar. Çok dikkatli olmam lazım. Bilgisayardan burayı kontrol etmek çok basit de. Şeyde olunca mobilden oldukça sıkıntılı şu anda benim için durum. Ya her an kendim de ölebilirim. Onu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Adam çok kötü kıvranıyor şu anda ya. Öl artık lan. Ha? Abi adam ne kıvrandı ya. Yani az daha zorlasa beni alacaktı arkadaşlar. Söyleyeyim onu da. Çünkü gerçekten telefondan kontrol etmek daha zor. Ee, böyle sağ sol yapmak bayağı bir sıkıntı olabiliyor. Bu arada sağda gördüğünüz gibi zaten e, görüyorsunuzdur videoda. Böyle basınca böyle hızlandırıyor falan. Böyle güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Dediğim gibi farklı şekiller de var bunun. Onu da birazdan gösteririm ben. İnşallah ölmeyiz de. E, videonun sonunda inşallah gösteririz ölmeden. Bakalım. Aynen ilerleme devam. Az daha gidiyorduk. Yalnız az önce güzel şey yaptık, adamı yılanladık ya. üç bin puana da çıkmışız bu arada. Evet, şunu da çembere aldım da çok küçük ya. Ha, bu da aynısını yapacak gibi. Hiç girmeye gerekir mi ya bunu? Ölmeyeyim ben şimdi. Uuu, az daha gidiyorduk ha. Abi bu adam beni sıkıntıya sokacak. Ben hiç buna bulaşmayayım da gideyim ya. Vallahi. Ya o nasıl bir şeydir ya? Adamlar dümdüz duruyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Böyle yuvarlak çiziyorlar. Bu da kötü. Acaba bilgisayarda var mı öyle bir şey? Sanırım yok arkadaşlar. Bilgisayarda onu yapmamız çok zor fareyle. Burada şimdi mobilde olduğu için adamlar şöyle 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 yapa yapa herhalde döndürüyorlar kendilerini. Aa, uf. Var ya, öptü geçti yani. Ciddi söylüyorum, öptü geçti. Direği yaladı derler ya, bu da yılanı yaladı bildiğiniz.
üç bin puandayız şu an hala, biraz da ilerlememiz gerekiyor. Benim adam öldürmem lazım arkadaşlar. Bu şekilde bunları toplayarak pek, pek bir şey elde edemeyiz maalesef. Bayağı da büyüdük ha. Şu anda bütün gözler bizim üzerimizde şu, bu bölgede. Haritada da e, harita da var gördüğünüz gibi sağ alt tarafta. Oradan da takip edebilirsiniz kendiniz de. Yani kim ne kadar nerede yoğunlukta orasını göremiyorsunuz tabii ki. Bu kadarını yapmamışlar. Şöyle ben şu adamı yiyebilir miyim? Böyle yılanlasam ben bunu gayet hoş. Ya da öl de beni uğraştırma da. Hadi. Hadi öl de beni daha uğraştırma hadi. Hadi hadi. Hadi sen yap güzellik de. Uf. Yapma ya. Ya şunu yapmayın abicim. Aa, inanılmaz öldük. Ya işte ben bundan korkuyordum ya. Bu demek şunu anlamış olduk arkadaşlar. Mobilde yılanlama yapmamak <laughs> lazımmış. Az önce direkten döndük, ölmedik. Burada adam bizi çok kötü patates etti. üç bin iki yüze de çıkmıştık. Ne güzel sıralamaya doğru emin adımlarla ilerliyorduk. Neyse olur böyle. İlk elden zaten hemen çıkmayı e, beklemiyordum. Şuradan gördüğünüz gibi sağ üstte settings, yani ayarlar kısmı var. E, settings yalnız <laughs> doğru da okudum bilmiyorum. Arrow mod dediği bir şey var, bilmiyorum İngilizce. Klasik mod var işte, joystick, joystick mod var. E, bunda sanırım böyle elinizin götürdüğünüz yer ancak hızlanmayı falan böyle iki kez tıkladığınızda oluyor arkadaşlar. Bunda da joystickle hareket edebiliyorsunuz. Bunda serbest. İstediğiniz yerde parmağınızı gezdirebiliyorsunuz. Bu gayet avantajlı. Ben bunda daha çok hoşlandım. Bundan dolayı onda oynayacağım yine. E, farklı bir isim yapalım. Ne yapalım? E C Love yapacağım. Çok farklı bir isim yaptım. Şu anda inanılmaz böyle kimsenin aklına gelmeyecek bir isim yaptım arkadaşlar. Yani e, bilmiyorum siz de tahmin edebilir. Oho! Oho! O başlangıçta böyle bir şey yapılır mı ya? İnsan insana bunu yapar mı abicim? Çok güzel başladık yalnız ha. İnşallah böyle devam eder. Şu anda ne oluyor ya? Oo, oo! Az da gidiyorduk. <laughs> Hadi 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 bakalım. Nasıl iler az da ölüyordum yalnız ha. Ya ne yapıyorsun Erdem ya?
En hızlı, en seri ve en sıra dışı okey oyunu.
Ne oluyor ya? Reklam <laughs> Reklamın sesi geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlarına katıl.
Şöyle sesi kısabilir miyim ben? Ya az önce çok kötü öldüm ya. Biraz açgözlülük yaptım. Az önce ne güzel başlamıştık. Of çok güzel. Ya adam öldürmek kolay da. Ne yapıyor lan bu manyak? Ne yapıyorsun ya? O nasıl bir öldürme taktiğidir abicim? İşte bu reklam kötü arkadaşlar. Reklam da şu sol üstte gördüğünüz gibi e, ücretli bir şekilde alırsanız bu oyunu Google Play'den vesaire reklamlar kaldırılıyor ancak hiç de umurumda değil yani, ne yapacağım ben reklam ol olsam olur olmaz. Oo, oo, ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Abi o neydi ya? Arkadaşlar ne yaptım gördünüz mü? İki kişi üst üste oldu. <laughs> Çok iyiydi ya. Vallahi çok iyiydi. Kendimle şu anda gurur duydum. Yani şu olay çözmeleri lazım. Dönüyorlar ya böyle. Uyuz oldum ya. Ne güzel yılanlıyordum milleti. Orada ölmeseydim iyiydi. üç bin puanda öldük. Neyse. Yok. Girmeyeyim hiç oraya. Hiç o toplara girmeye gerek yok. Ah. Uf. Var ya. Direkten dön. Tüh. Yemedi.
Şunu bir yılanlayabilirsem. Evet. E bu adam ne yapıyorsun ya başkan? Arkadaşlar görüyor musunuz? Aha öldü. Bu sefer yutmadım o numarayı arkadaşlar yalnız. Adam da biraz panik yaptı. Biraz uzundu bu az öncekilere göre. Bundan dolayı pek fazla e, dayanamadı. Güzel, en azından bir kere bile olsun yılanladık. Gerçi iki, ikinci kez oldu sanırım bu da. Bu biraz daha güzel tabii ki. Oo, bir de üç bin puana çıkmışız hemen. Gayet hoş oldu bu. Şöyle şunu da hemen kaptım şuradan. iki bin altı yüze kadar çıkmışız. üç bin de değil. Oo, şu an algılamadı yönü. Dümdüz gidiyordu. Allah'tan adam önümüze çıkmadı ha. Uf, var ya öptüm geçtim. Ve yılanladım. Sen de mi aynısını yapacaksın başkan? Ya abi yapmayın şunu. Kurbanınız olayım ya. <laughs> Yutturdum, gördünüz mü arkadaşlar? Önüne doğru kırdım hafif. Tam böyle şey yapayım dedi. Ee, beni almaya çalışırken gitti. Gayet hoş. üç bin dokuz yüze kadar çıktık. dört bine kadar geldik arkadaşlar. Valla ne dersiniz? dokuz bin şu anda onuncu sıradaki adam. Yetişebilir miyiz ona bilemiyorum ben şu anda. Bakalım artık. Ya sıralamaya girsem bu bölümlük benim için yeter arkadaşlar. Diğer bölümlerde artık birinci olmaya vesaire çalışırız isterseniz. Ee, bu bölümlük sıralamaya girmek benim için güzel bir başarı oldu en azından. Etrafında çok fazla küçük var arkadaşlar. Biraz sıkıntı, sıkıntılı bir durumdayım şu anda. Evet arkadaşlar şu anda dört bin üç yüz puandayım ve bir tane daha böyle çember aldım, adamı yılanladım. Ama işte o taktikle geliyorlar ve beni üzüyorlar. Bunu yapmayın ya. Siz oynuyorsan, oynuyorsanız yapmayın arkadaşlar bunu bence. Çünkü bayağı bir sıkıntılı. Ah, az daha ölüyordum var ya. Ya sen yap yaparsan ben de yaparım. Hiç önemli değil. Ben sabaha kadar böyle döner dururuz. Hiç problem yok. Öleceksin zaten sen şimdi. Aynen. Yalnız ölmeseydi ben ölüyordum arkadaşlar. Bunu rahatlıkla söyleyeyim de. Yani ölmeseydi gitmiştim ben şu anda. Çünkü böyle ok yönü oraya doğru göster. Üf, ne yapıyorsun lan? Oo, altı bine kadar çıktık arkadaşlar. Şu anda ölürsem çok üzülürüm. Bunu söyleyeyim. Çok fazla üzülürüm şu anda. Ölmemem lazım. Ne yapıyorsunuz? Ya şu küçükler beni korkutuyor arkadaşlar. O nasıl bir, o nasıl bir geliştir ya? Kaç kaç şuradan kaç. Çok fazla küçükler var. Küçükler hızlanıyor bir anda arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bak görüyor musun? Önüme kırıyor ya. Yani şu anda bir ölsem ya. Yani en az yirmi kişi doyacak benim üzerimden arkadaşlar. Benim birilerini yemem lazım acilen. Şu sıralamaya bir girelim de. Evet arkadaşlar şu anda yine birilerini böyle çembere doğru aldım. Ee, istemsizce oldu bu. Böyle dolanıyordum, baktım adamlar içimde, dedim hazır. Ee, bu arada yanlış bir kelime oldu, onu o anlamda değil. Ee, adamlar baktım böyle çemberin içine doğru girmişler. Dedim hazır girmişken alayım çembere doğru da. Bunlar şimdi birbirlerini öldürürlerse benim için harikulade olur. Aynen. Ya şu küçük küçük sıkıntı küçük var ya. Şimdi bu küçük aramızda en karlı olarak çıkarsa bu olayın içinden ben acayip üzülürüm ve uyuz olurum.
Az önceki taktikle ben de yavaş yavaş böyle çemberi ala ala bunu öldüreceğim. Evet, gördüğünüz gibi çözdüm arkadaşlar. O taktiğe bu taktik. Eğer siz de yaparsanız, yani siz de dönün arkadaşlar. Bir, bir yerden sonra adam artık şey olacak. E, nedir? Biz, sizin çemberiniz adamı sıkıştırmaya başlayacak istemsizce. Bundan dolayı adamı muhtemelen alacaksınız. Bundan dolayı siz de benim taktikle yaparsanız muhtemelen e, adamı yenersiniz ölmeden. Yalnız benim yılan bayağı ağırlaştı arkadaşlar. Sağ sol yapmakta zorlanıyorum. Bu da sekiz bin beş yüz olmuşuz. dokuz bine çok az kaldı. Lütfen girelim şu sıralamaya. Sıralamaya diyemedim bile. Diyemediğim şey de nasıl gireceksek o da ayrı bir mevzu. Hadi bakalım ya. Çok az kaldı arkadaşlar. Şuraya bir girersek ben çok mutlu olacağım. Hadi artık. Benim yılanımın ucu nerede ya? Diğer tarafı nerede benim? Ha. Oo, dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Evet, işte budur be. Arkadaşlar şu anda var ya bir sürü adamı içerim, içerimde tuttum fark ettiyseniz. Baya şu anda içerisi e, ana baba günü. Valla bunların hepsini öldürsek sıralamaya gireriz gibi. Bakalım inşallah ölmem. Lütfen Allah'ım ya. Valla ölürsem acayip üzülürüm arkadaşlar. Şu an acayip de kastı. Uf, beni öldürmek pahasına öldü arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi. Adam dedi son bir hamle gireyim de. Ve, ve sıralamaya girdik arkadaşlar. Şu anda onuncu sıradayız. Çok çok güzel oldu bu. İlk hedefime ulaştım. Artık bu saatten sonra ölsem de çok fazla üzülmem. Tabii ki e, birinci olmak var bu işin ucunda da. Yani en azından bir sıralamayı görmüş olduk bu videoda. Dediğim gibi diğer videoda da olmadı. Giremezsek eğer bugün birinci sıraya kadar ilerlemeye çalışırız. E, umarım hoşunuza gitmiştir, şimdiden söyleyeyim. Evet, bir kişi, e, e, oo, ikisi de gitti. Uf, var ya ucuz yırttık. Hadi be. Öptüm geçtim. Şu anda çok zorlanıyorum arkadaşlar kontrol konusunda. Şu anda acayip zorlanıyorum. Bu arada sekizinci olduk. Oo, içinden geçtim adamın. Evet, bir kişi de öldü. Ya ölün artık. Şu küçük de ölürse. Şu anda çok korkuyorum arkadaşlar. İnanılmaz korkuyorum. Bunu emin olabilirsiniz. Kontrolde de bayağı zorlanıyorum şu anda. Öl artık ya. Öl artık ya. Hadi. Ve evet. Uf. Arkadaşlar şuradan benim bir kurtulmam lazım. Hadi kaç. altıncı sıraya kadar ilerledik. on üç bin yedi yüz puan arkadaşlar. Şu anda <laughs> mükemmel bir şekilde ilerliyoruz. Bu kadarını ben bile tahmin etmiyordum. yirmi bini zorlar mıyız bilemiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım artık. Şöyle şunu öldüremedim. Neyse. Baya güzel ilerledik arkadaşlar. Vallahi bu kadar dediğim gibi tahmin etmiyordum. altıncı sıraya kadar çıktık. Şu anda gördüğünüz gibi etrafım yılan kaynıyor. Yani bir ölsem dediğim gibi on beş yirmi kişi benden <laughs> faydalanacak. Etimden, sütümden, budumdan, her şeyimden faydalanacaklar. Ondan dolayı pek fazla ölesim gelmiyor.
Dön. Şu anda kontrol de zorlaştı arkadaşlar büyüdükçe. Yani hamleleriniz biraz gecikebiliyor ve bir kişiyi de aldık bu şekilde. Ya çok güzel ya. Ben bu olayı çözdüm arkadaşlar valla. Ben bu olayı çözdüm. Şuradan kaç abicim. Hiç gerek yok. Ve bir tane daha gider bu şekilde. Çok güzel, çok güzel. Ve beşinci sıraya kadar da ilerledik bu şekilde arkadaşlar. Vallahi çok iyi ya. Yılanımızın ucu nerede ya? Bir saniye. Oo, gördünüz mü? <laughs> Baya güzel ya. Beşinci. Aha. Uf var ya. Arkadaşlar zor değil şu anda. Birincilik hiç uzakta değil. beş bin skordan sonra e, beş bin eğer yapabilirsek birinci olabiliriz. Ya şu anda inanılmaz heyecanlıyım. Ya bilmiyorum, anlamışsınızdır belki ses tonumdan vesaire. Şu anda bayağı heyecanlan. Of! Öldüm sandım bir anda, biliyorsunuz mu? Bir an öldüm sandım arkadaşlar. Ben hiç şununla uğraşmayacağım. Devam et Erdem. Uf, şu anda bayağı heyecanlandım. Birinci olabileceğiz mi acaba? Oo, ne oldu? Kafa kafaya girdik. Öldüm sandım ben. Öldürdük meğerse arkadaşlar. Bayağı acayipti ya. Abi kontrolde çok zorlanıyorum şu anda ben bu adamları. Şey, yılanımızı. Bak bak ben ne tarafa yapıyorum o ne tarafa gidiyor bak. Şuradan birkaç, şuradan birkaç ölmeden. Şuradan o beni sıkıştırabilirler abi. Şuradan acilen kaçmam lazım. Ne yapıyorsun sen ya? Sabaha kadar böyle giderim ben. Arkadaşlar şu anda yani her tarafı denizlerle kaplı bir E H C düşünün. Erdem düşünün. Yani e, inanılmaz bir haldeyim şu anda. Terledim ya. Evet, dördüncü olduk. Hadi be, hadi be. Birincilik çok uzak değil ya. Ya şu anda var ya, acayip enteresan bir durumdayım arkadaşlar. Herkes benim üstüme oynuyor şu anda. Diğer birinci vesaire nerede ben anlamadım ya. Onlar bir görmeye gitseydik. O bir daha beşinci olduk. Geriye doğru düşmememiz lazım. Aynen, bir daha dördüncüye çıktık. Hadi ölme. Sakın ha, sakın. Sakın, az daha gidiyordum arkadaşlar. Ya şu küçükler çok acayip yapıyor insanı ya. Oo. Abi kaç kaç. Kaç abi kaç. Kaç abi kaç. Abi az da ölüyordum ya. Ya şu küçükler beni ne hale getirdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Resmen adamın içinden geçtim. Allah'tan ölmedik. Uf, şu anda baya heyecanlandım. Şuraya bakın ya. O şeyler olur ya arkadaşlar. Köpek balıklar vesaire olur. Etrafında böyle küçük balıklar gezer. Ölmemek için falan. Aynı onlara benziyorum şu anda. Vallahi şu an etrafımda bir sürü küçük balık var. Küçük yılanlar var. Google Play'i bakalım birinci yapabileceğiz mi? Uf, ne öldürdüm ya. Vallahi billahi. on sekiz bine kadar çıktık. yirmi bin çok uzak değil arkadaşlar ya. yirmi bin çok yakınımızda da şu anda etrafımda ne kadar yılan oluştu. Bir anda çıktılar. Evet, bir tane daha indirdim. Kaç olduk? on sekiz bin küsür olduk.
Şöyle fazla iş yapmadan şöyle şurayı temizlesem. Aa, öldüğümüz adama bakın. Öldüğümüz adama bakın, on dokuz bin puanken. Ya bin skor, hatta dokuz yüz skor kalmıştı arkadaşlar ya birinciliğe. Ya böyle bir şey olamaz. Küçücük yılan öldük ya. on dokuz bin yüz yedi. dokuz yüz puan sonra birinciydik arkadaşlar. Vallahi birinciydik ya. İnanılmaz bir video oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi sıralamaya girdik. üçüncü sıraya kadar vesaire çıktık. En son sanırım o kadardı. Birinciliğe dokuz yüz puan kalmıştı. Küçücük yılan işte bu lag'dan dolayı oldu arkadaşlar. Ben sağa doğru yaptım. Üstüne doğru gitti yılanım. Yılanım. Ee, baya kötü oldu. Ee, umarım yine de beğenmişsinizdir. Bence çok çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Ben bunun editiyle vesaire bayağı bir uğraşacağım. Umarım hoşunuza gider. Ee, daha fazla istiyorsanız bir dahakine inşallah sıralamaya gireriz. Dediğim gibi daha fazla istiyorsanız mutlaka ama mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Varsa herhangi bir sorunuz, düşüncenizi yorumlarda yazabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.